Büyük bir ihtimalle aylar öncesinden yayılmaya başlamıştı zaten. E, şu anda yaklaşık yirmi beş bin civarında e, vaka var dünyada, seksen küsur ülkede görüldü. E, tabii bu yirmi beş bin dediğimiz e, tespit edilen, e, belki bunun e, üç katı beş katı daha fazla insanda e, bu görüldü. E, şu ana kadar olan vakaların e, yüzde doksan sekiz oranı e, erkeklerde e, görülüyor. E, kadınlarda biraz artış e, başladı son zamanlarda. E, erkeklerin de çok çok büyük çoğunluğu e, eşcinsel erkekler arasında görüldü. Yani bu şu anlama gelmiyor. Yani bu sadece eşcinsellerde e, bulaşıyor anlamına gelmiyor. E, orada başlamış olabilir ve o gruplar arasında e, yayılmış olabilir. E, ama şimdi e, kadınlarda da gözükmeye başladı. Hatta Amerika'da beş tane çocukta da e, görüldü. E, fakat buna rağmen e, e, bu virüsün bulaşma riski e, COVID'e göre çok çok daha düşük. Yani gerçekten çok daha düşük. E, çünkü e, bu virüsün bulaşabilmesi için fiziksel bir e, temasa ihtiyaç var. E, havadan e, bulaşan bir virüs değil. Böyle bir e, e, böyle bir olasılıktan bahsediliyor ama böyle bir vaka yok. E, e, vakaların hemen hemen tamamı e, direkt fiziksel temasla oluyor veya öpüşmeyle olabiliyor, işte tükürükten olabiliyor. E, başkasının vücudundaki bir yaraya sizin e, elinizle temas etmesi, cildinizin temas etmesiyle e, bulaşabiliyor.
Şu anda çok şükür ki solunum yoluyla bulaşmıyor. O nedenle de pandemi riski neredeyse hiç yok.
Temasla bulaşıyor.
Pandemi riski neredeyse hiç yok.
Hı hı.
Ama eğer biz bunu besler büyütürken de elimizde çok daha kötü bir forma dönüştürürsek, böyle mutasyon biriktirtirsek virüsün üzerine, o zaman şu anda kalın damlacıkla bulaşıyor. Çok böyle yaklaştıkça böyle çok böyle e, ciddi bir öksürük solunum yoluyla olmadıkça bulaşmıyor dediğimiz halden çok daha kolay bulaşabilir hale gelirse işte o zaman pandemi riski olur. Şu anda öyle bir risk yok. E, ama bizim tedbir almamız ve özellikle bu aşıyı geliştirmemiz lazım. İlacı var bu arada. F D A onayı almış bir ilaç. E, ihtiyaç olunca o kullanılabilir. Sonuçta şu anda kontrol altına almak nispeten kolay.